Böyle bir rakımda, yine böyle bir havada bir yeri bulmak mümkün değil. Ve hakikaten şehrimize kazandırdığımız en önemli hizmetlerden biri olarak ifade edebilirim.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in bahsettiği yer Yüksek İrtifa Kamp Merkezi. iki bin on dört yılında hizmete alınan kamp merkezi yeni sezon öncesi birçok futbol takımına ev sahipliği yaptı. dokuz yıldır futbol takımlarının gözde kamp merkezi Erzurum'da. Yüksek İrtifa Kamp Merkezi yirmi iki sahadan oluşuyor. iki bin rakımın üzerinde yer alan merkez birçok spor kulübünü yeni sezona hazırladı.
Başta futbol takımları olmak üzere birçok spor takımı gelerek şehrimizde kamp yapıyor ve burada doping alarak tekrar şehirlerine dönüyorlar. Böyle bir rakımda, yine böyle bir havada bir yeri bulmak mümkün değil.
Öte yandan kış sporlarında da Erzurum tesisleriyle öne çıkıyor. Hem yerli hem de yabancı sporcular kış sporlarına hazırlık için de Erzurum'u tercih ediyor.
Dünyanın birçok yerinden kış sporla ilgili takımlar gelip burada kampa giriyorlar rakımının yüksekliği dolayısıyla ve antrenman yapacakları sahalarda, tesislerde hazır olduğu için o da ayrıca kış sporlarına büyük bir fayda sağlıyor. Tüm spor tak- takımlarını Erzurum'uza davet ediyorum. Rahat ortamda, güzel bir havada, efendim iklimin, iklim şartlarının güzel olduğu bir dönemde gelip burada kamp yapmalarını temenni ediyorum.